Ver ver onu bana ver. Ver, ver onu.
Al.
Yere koy abi. Sen de yere koy.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yine kofana koşturacağız. Hadi iyi seyirler dilerim.
Oh, you came and tucked your way into my heart. Oh, you look at me in ways I never loved. With you, I know that this is all, so I don't need to take it slow. If you want me, then I believe that there's a simple remedy. We don't need no miracle. I think we've seen it all, just make the call. I'll come running over. We don't need no miracle. It's unconditional, just make the call. And I'll be yours.
Atıl abimiz de teknemizin aynısından kurdu. Haswing sanal çapayla birlikte tüm teçhizat birebir aynısı oldu. Ekip arkadaşımız oldu aynı zamanda da. <laughs>
Rastgele.
Balık var. Birisi yoksa kokuyor.
Çek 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 çek. Tirsici başı seni. İki tane mi? Olmadı şimdi. Vallahi olmadı şimdi.
İki, iki, tam tam boylar.
At kepçeye. At kepçeye. At abi kepçeye. Benim işim burada kepçecilik artık.
Estağfurullah, sen usta mısın ya?
<laughs> Bundan sonra kepçecilik.
Ustabaşı.
Eyvallah abi, sağ olasın. Tirsiler yüzeyde yazıyor. Evet, bizim balığı da hareketlendirmiş.
Ulan o kadar koşturdu koşturdu almadı ya la. Çıldırdı çıldırdı almadı.
Dur.
Aldın mı? Helal sana.
Ben ne dedim? Abdestimi aldım geldim usta. Vallahi abdestimi aldım geldim ya.
Bugün abdestimi aldım geldim baba. He. He.
Abi şu kepçe şurada dursun. Evet babam yapıştırdı bir tane.
Aldı aldı yürü.
Oo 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 abi kepçe al, kepçe al. Baba.
Be.
Helal sana.
O fırlatıp atılacak balık.
Yürü be Turgay abi be.
Hadi rast gelsin bakalım. İyi bugün suyu her tarafına değdirmişsin.
Evet. Üç gündür balık alamıyordum.
<laughs>
Ya dedim sabah bir abdest alacağım gel. Ben abdest aldım geldim ilk balığım. Rast gelsin.
Hadi bakalım.
Dedim ama biliyor musun? Bugün dedim abdest alacağım. Baba yok biz burada karı yok konak yok ya. <laughs> Ben kepçeyi alayım abi ya.
Baba. Abi sen oltanı çek, ben o tarafa doğru geleyim.
Arkaya mı doğru olacak?
Bak sen oltanı sar, ben geleyim abi oraya. Bu iyiye benziyor.
Sen gel benim oğlum.
Baba sen kepçeye geç. Çok güzel baskılı geliyor çünkü.
Ne taraftan alacak?
Koparttı. Kopartmadı, ağzından çıktı. Abi çok iyi baskılıydı ya.
Ha, ben gördüm ama o.
Benimle birlikte olabilir. Çok güzel balık. Çok güzel balık.
Arkaya mı dolan?
Arkaya açtı balık.
Abi sen gel bu tarafa doğru.
Atıl abi. Sen böyle arkama doğru gel abi benim ha. Dengeyi alalım. Abi şuradan o teybin sesini kısabilir misin? Teyp aşağıda altta bak. Altta.
Balık açık öbür tarafa gider biraz.
Kıs kıs kıs. Abi teybin sesini tamam.
Baba baba kepçeyi sokma. Çıkart bir kepçeyi. Çıkart bir kepçeyi. Senin oltaya dolaştı. Senin oltaya dolaştı.
Açtım. Şurada gitti ha. Bir dakika bekle, alttan koyayım.
Ama hepsi birbirine girdi ya. Yedirdim ya ha. Vallahi yedirdim. İbni ne yaptı biliyor musun? Olca vırt yaptı. Bak şimdi çekecek dedim. Dedim hamle yaptı. Hop çek. Çıktı. Evet, Atıl abi yapıştırdı bir tane.
Yem de yok ya.
Aynen.
Bastır, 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 bastır. Sar, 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 sar.
Sar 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 sar, kaldır at.
Sar, sar, sar. Tekne sarıyor.
Kaldır at.
Tamam.
O kadar. Hadi rast gelsin. Teli aç abi şimdi. O kadar. Evet, balığımız burada. Rast gelsin abi.
Sağ ol başkan.
İyi maşallah ya.
Evet, Atıl abi bir tane daha yapıştırdı.
Ama azmin sonu selametmiş biliyor musun Atıl?
Aynen başkan.
Bekledi, bekledi, bekledi.
Öğretiyorum bu işi.
Evet.
Öğrenmeye çalışıyorum ya.
Evet.
Bugün bende kestirme rekoru bende.
Evet. Kurşuna gelene kadar bekleme, bekleme. Kurşuna gelene kadar devam ediyorsun. Sonra sallayıp teknenin içerisine. Güp! İçeride bak. Bekliyoruz. Daha ayna yapmadı. Süpersin. Devam, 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 devam. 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 Devam, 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 devam.
Senin misine takılmış.
Basıyor, basıyor. Tamam, ben boşaltıyorum.
Şey.
Sıkıntı yok. Güzel, balık güzel.
Evet.
Hadi yaz.
Boşluk yapma, boşluk yapma.
Evet.
Başkan elini alalım bunu istersen.
Dur, el, elle değil, elle değil, elle değil, elle değil abi.
Elle yap, yerini keser.
Dur, dur, dur. Dur, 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 dur. Sen kamışına bak abi. Kamışına bak. Sen kamışına bak.
Kapı kaldı. Evet. Bu tarafa güzel. Süpersin. Koydu.
Helal sana be başkan.
Evet, balığımız geldi.
Rast gelsin.
Telleri açıyoruz abi.
Oh, yordu beni yine bu.
Telleri açıyoruz. Şu balığını al bakalım be abi eline.
Ah.
Gırtlağa soktun değil mi?
Aynen.
Evet. İki buçukla iki buçuk üç kilo civarı. Çok güzel abi. Rast gelsin hadi.
Sağ ol başkan.
Bunu ne yaptın sen başkan ya?
Oy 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 al.
Bak geliyor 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 canavar geliyor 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 kaç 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 kaç.
Geliyor geliyor, kaç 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 kaç. Isırır kaç.
Güzel boy. Çok güzel. Şu anda balığın iadesini yapıyoruz.
Köpek balığıyla resimlerimizi çektikten sonra Atıl Bey onu almış olduğu balığı tekrar suya iade ediyor.
Hadi bakalım. Büyüğüne gel diyemiyoruz ama.
Evet, biraz geldi.
Aynen.
<laughs>
Evet abi.
Zaten büyük abi, hadi. Rast gelsin abi.
Bırak.
Hadi sağ ol başım.
Rast gelsin Atıl.
Hepimize. Allah razı olsun. Sağ ol.